Anadolu'nun siyah altını meyan kökü. Biliyorsunuz Anadolu toprakları çok eski zamanlardan beri birçok kültüre ev sahipliği yapmış. Bu topraklarda yetişen birçok bitki ve meyve var. İşte meyan kökü de bunlardan biri ve çok önemli. Siyah altın olarak da bilinen meyan kökü, Anadolu insanı için her zaman çok değerliydi. Hem sağlığımıza faydaları hem de farklı alanlarda kullanılabilmesiyle meyan kökü, geçmişte olduğu gibi bugün de değerini koruyor. Peki, meyan kökü tam olarak nedir? Baklagillerden gelen ve tatlı bir köke sahip olan bir bitki diyebiliriz. Bu kökün içindeki gliçirizin adlı madde, şekere göre çok daha tatlı. Hatta elli kat daha tatlı desek abartmış olmayız. Bu yüzden meyan kökü, şekerlemelerden içeceklere kadar birçok şeyde kullanılıyor. Bir de gurur duyacağımız bir şey söyleyelim. Türkiye, meyan kökü üretiminde dünyanın en önemli ülkelerinden biri. Topraktan gelen şifa tarihte ve bugün meyan kökü. Meyan kökü sadece tatlı bir lezzet değil, aynı zamanda çok eski zamanlardan beri kullanılan bir şifa kaynağı. Eski Mısırlılar bile meyan kökünü öksürük ve boğaz ağrılarını geçirmek için kullanmışlar. Çin tıbbında ise meyan kökü, sindirim sorunlarından strese, uykusuzluğa kadar birçok sağlık probleminde kullanılmış. Günümüzde ise meyan kökü, modern tıp tarafından da kabul gören bir bitkisel ilaç. Özellikle mide ülseri tedavisinde çok etkili olduğu kanıtlanmış. Ayrıca meyan kökü antiinflamatuar ve antioksidan özellikleri sayesinde bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor ve bizi hastalıklara karşı koruyor. Acı tatlı bir lezzet, meyan kökünün kullanım alanları. Meyan kökü, kendine özgü acı tatlı tadıyla birçok alanda kullanılıyor. En çok da gıda sektöründe, şekerlemelerde, içeceklerde, dondurmalarda ve tatlılarda aroma vermesi için kullanılıyor. Özellikle Türk mutfağında meyan kökü şerbeti ve meyan kökü lokumu gibi geleneksel lezzetler çok sevilir. Meyan kökü ayrıca kozmetik ve ilaç endüstrisinde de kullanılıyor. Şampuanlarda, sabunlarda ve kremlerde cilt için faydaları nedeniyle tercih ediliyor. İlaçlarda ise öksürük şuruplarında, pastillerde ve mide ilaçlarında bulunuyor. Şifa kaynağı kök meyan kökünün faydaları. Meyan kökünün sağlığımız için birçok faydası var. İçerdiği vitaminler, mineraller ve antioksidanlar sayesinde vücudumuza güç ve direnç veriyor. Mide rahatsızlıklarını gidermede etkili, ülser ve gastrit gibi sorunların tedavisine yardımcı oluyor. Solunum yolu problemlerini hafifletiyor, öksürük ve boğaz ağrılarını azaltıyor. Ayrıca meyan kökünün stresi azaltıcı etkisi de biliniyor. Tabii meyan kökü tüketirken dikkat etmemiz gereken şeyler de var. Aşırı tüketimi tansiyon yükselmesine ve vücudumuzdaki potasyumun azalmasına yol açabilir.
Hamilelik ve emzirme döneminde olanlar, böbrek ve kalp hastalığı olanlar, doktorlarına danışmadan kullanmamalılar. Siyah altının değeri, Türkiye ve dünyada meyan kökü. Türkiye, meyan kökü üretiminde dünya liderlerinden biri, gurur duyuyoruz. Özellikle Çukurova bölgesi, meyan kökü yetiştirmek için çok uygun iklim ve toprak koşullarına sahip. Üretilen meyan kökünün bir kısmını biz tüketiyoruz, büyük bir kısmını da özellikle Avrupa Birliği ülkeleri olmak üzere dünyanın birçok ülkesine gönderiyoruz. Meyan kökü, ülkemiz ekonomisine önemli katkı sağlayan bir tarım ürünü. İhracat potansiyelini daha da artırmak için modern tarım tekniklerini kullanmak ve daha değerli ürünler geliştirmek çok önemli. Anadolu'nun kadim şifa kaynağı meyan kökü, gelecekte de sağlığımıza ve ekonomimize değer katmaya devam edecek gibi görünüyor.